Çakal ve Demircinin Köpeği. Bir çakal, karnı açlıktan guruldayınca kasabaya inmiş. Önce sütçünün çanağını devirmiş, sütü bir dikişte içivermiş. Sonra fırıncının tezgahına dadanmış, sıcacık ekmeklerden birini kaptığı gibi mideye indirmiş. En sonunda da kasabın vitrinden kocaman bir but alıp keyifle yemiş. Çakalın ve etin kokusunu duyan kasabanın tüm köpekleri bir araya gelmiş, çakalı yakalamak için peşine düşmüşler. Amansız bir kovalamaca başlamış. Çakal önde, köpekler arkada dağ bayır koşturmuşlar. Ancak bir süre sonra sütçünün köpeği yorulmuş ve takibi bırakmış. Biraz daha geçince fırıncının köpeği de çakalı takip etmeyi bırakmış. Nihayet kasabanın çıkışına yakın bir yerde kasabın köpeği de pes etmiş. Dili bir karış dışarıda, yorgun argın geriye dönmüş. Çakal arkasında sadece demircinin köpeğiyle baş başa kalmış. Kovalamaca ısrarla sürmüş. Kasabadan çıkıp kırlara varmışlar, oradan da tepelere doğru tırmanmaya başlamışlar. Çakal sonunda dayanamamış ve durmuş. Öfkeyle arkasına dönüp demircinin köpeğine bağırmış. "Yahu arkadaş, sütçünün sütünü içtim, fırıncının ekmeğini yedim, kasabın etini kaptım. Onlar bile vazgeçti, peşimi bıraktı. Peki sen neden bırakmıyorsun? Demirciye ne yaptım ki?" Ama çakalın anlayamadığı bir şey vardı. Demircinin köpeği menfaat peşinde değildi. O yalnızca adaletin peşindeydi. Çakalın zihnindeki dünya çıkar ilişkilerine dayalı bir sistemdi. Ona göre herkes kendine zararı dokunan şeyin peşine düşerdi. Oysa demircinin köpeği farklı düşünüyordu. Seni cezalandırmam için bana zarar vermen şart değil. Başkalarına zarar verdiğin için suçlusun. Bu yüzden çakallar hiçbir zaman demircinin köpeği gibi yalnızca hak ve adalet peşinde koşanları anlayamayacak, onları aptal yerine koyacaklardır. Ama dünyada her zaman demircinin köpeği gibi adalet bekçileri var olacaktır.